Unit 6. Superlatives.
En artı sıfat. Sıfatlarda üstünlük derecelerinden bahsederken yani en büyük, en küçük ve benzeri ifadeler kullandığımızda yapısını kullanırız.
Superlatives
Yapıları oluştururken eğer sıfatımız tek heceli bir sıfatsa sıfatın başına ve sonuna ekini ekleriz.
The, est,
Örnekleri inceleyiniz.
Small.
Küçük,
The smallest.
en küçük, uzun boylu,
Tall. The tallest.
en uzun boylu,
Short.
kısa,
The shortest.
en kısa.
The red car is the fastest car in the parking lot.
Kırmızı araba, park alanındaki en hızlı arabadır.
An elephant is the biggest animal in the forest.
Bir fil ormandaki en büyük hayvandır.
İki veya daha fazla heceli sıfatlar ise başlarına ekini alarak en anlamı kazanırlar.
the most,
Örnekleri inceleyiniz.
Clever.
Zeki,
The most clever.
en zeki, sıkıcı,
Boring. The most boring.
en sıkıcı,
Comfortable.
rahat,
The most comfortable.
en rahat.
Skiing is one of the most exciting winter sports.
Kayak en heyecan verici kış sporlarından biridir.
I think climbing is the most dangerous sport.
Bence tırmanma en tehlikeli spordur.
George is the funniest boy in our classroom.
George sınıfımızdaki en komik oğlandır. Eğer sıfatın son harfi Y ise ve Y harfinden önceki harf sessiz bir harf ise Y düşer ve yerine gelir.
Est,
Örnekleri inceleyelim.
Heavy, the heaviest.
Ağır, en ağır.
Pretty, the prettiest.
Sevimli, en sevimli.
Ugly, the ugliest.
Çirkin, en çirkin.
This is the heaviest thing I lifted today.
Bu, bugün kaldırdığım en ağır şey.
Fakat bazı sıfatlar bu kuralların dışında kalır. Bu sıfatlar için belli bir kural olmadığı için ezberlenmeleri gerekir. Bazı kural dışı sıfatlar şunlardır.
Good.
İyi,
The best.
en iyi,
Bad.
kötü,
The worst.
en kötü,
Far.
uzak,
The furthest, farthest.
en uzak.
Ahmad is a good student.
Ahmet iyi bir öğrencidir.
However, Ali is the best student in the classroom.
Lakin Ali sınıftaki en iyi öğrencidir.
Smoking is a bad habit.
Sigara içme kötü bir alışkanlıktır.
But using drugs is the worst habit.
Ama uyuşturucu kullanmak en kötü alışkanlıktır.
www.fanienglish.com.
Repeat after the sound, please.
Ultraman is the strongest man in the world.
Ultra Adam dünyadaki en güçlü adamdır.
Adana kebab is the most delicious meal in Turkey.
Adana kebap Türkiye'deki en lezzetli yemektir.
I think hang gliding is the most challenging extreme sport.
Bence delta kanatlı uçuş en zorlayıcı sıradışı spordur.
Riding a motorbike without a helmet is the most dangerous behavior.
Motosiklete kasksız binmek en tehlikeli davranıştır.